Bu ne ha? Bu ne? Anlat bana. Her şeyi buraya yazmışsın işte. Kahraman Bey'den hamile kalmışsın.
Anne her şeyi yanlış anlıyorsun.
Sus! Konuşma, sus! Her şeyi yanlış anlıyorsun ne demek? Her şey gün gibi ortada zaten. Puh sana!
Yeter artık, benim bir günahım yok, bir dinle.
Ondan bundan hamile kalıyorsun, bir de benim günahım yok diyorsun, öyle mi? Ben senin yüzünden katil oldum be. Katil oldum. Bana reva mı bu ha? Yazıklar olsun senin gibi evlada.
Anne! Anne!
Yürü gidiyoruz.
Anne dinle.
Yürü gidiyoruz.
Anne ne olur dinle, ne olur.
Dokunma! Kahraman Bey baksın sana.
Anne! Anne! Anne dinle, anne. Anne.
Benim artık senin yalanlarına gözüm tok. Bizi de sakın bir daha arayıp sorma, anladın mı?
Anne.
Benim artık senin gibi bir kızım yok. Yürü.
Anne. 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 Anne dinle. Dinle, dinle. Anne.
Elif. Elif. Hadi gel. Gel içeri geçin. Gel kalk.
Annem hamile olduğumu öğrendi. Nazlı'yı da aldı gitti. Beni bıraktı.
Tamam yeter artık. Her şey düzelecek. Üzme kendini.
Ben her şeyi onlar için yapmadım mı Kahraman Bey? Dinlemedi beni. Dinlemedi. Sen benim kızım değilsin dedi.
Elif. Elif bana bak. Bana bak. Senin bir günahın yok. Tamam mı? Annem bunu anlayacak.
Benim bu hayatta sahip olduğum tek şey onlar. Annemle kardeşim, benim başka hiç kimsem yok. Başka hiçbir şeyim yok.
Ama şimdi onlar da yok. Annem beni dinlemezse, yüzüme bakmazsa, bana kızım demezse yaşayamam ben, mahvolurum. Mahvolurum, yaşayamam ben.
Ya anne dur, gitmeyelim ne olur.
Nazlı deli etme beni, yürü dedim sana.
Ya ablamın bir günahı yok.
Bir günah yok öyle mi? Onun bunun altına yatsın, sonra da bir günah yok.
Ya ablam öyle bir şey yapmadı. Kahraman Bey'le arasında bir şey yok. Sadece çocuğunu taşıyor.
Ay aklımı kaçıracağım ya. Aklımı kaçıracağım. Sadece çocuğunu taşıyor ne demek ha? Ne demek? Bundan ötesi var mı?
Anne düşündüğün gibi değil. Taşıyıcı annelik yapıyor.
Taşıyıcı annelik mi? O da ne demek? Senin ablan Kahraman Bey'den hamile mi değil mi?
Anne bir sakin olur musun lütfen?
Sadece soruma cevap ver.
Evet.
Bir de hala savunuyorsun onu. Ben onu telli duvaklı gelin edecektim. Ama o ne yaptı? Benim şerefimi iki paralık etti. Yüzümü yere düşürdü. Şu düştüğümüz duruma bak.
Anneciğim ya bir dinlesen anlayacaksın ablamı.
Ay, hala aynı şeyi söylüyorsun.
Anlamıyorsun anne.
Neyi anlayacağım ha? Neyi anlayacağım? Zaten rezil olacağımız kadar olduk. Bir de sokağın ortasında kirli çamaşırlarımızı mı dökelim ortaya? Ablan o heriften o bebeği peydahladı ya. İki cihan bir araya gelse ben onunla bir araya gelmem. Bunu iyice kafana sok.
Anne ne olur öyle konuşma.
O evde onu boğup gebertmediğime dua etsen. Bundan sonra senin bir ablan, benim de senden gayrı bir kızım yok. Anladın mı? Yürü şimdi. Hadi. Yürü.